Gel buraya! Gel buraya!
Kaçıyor!
Gudik! Kaçma!
Gudik! Aman!
Orada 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 orada. Yakalayın yakalayın abi, kamyona bindi.
Gudik! Ne yapacağız abi şimdi?
Kuşu kuşu yakalayın.
Yapacak bir şey yok abi. Ne yapacağız?
Ferhat depar at depar.
Aslında bir deparla yetişirdim ben ama. Neyse hadi. Hadi hadi gidelim.
Yürü. Gudik!
Oğlum hadi yakalayacağım oğlum ben seni. Hadi Elga hadi.
Yürü.
Hadi.
Yürü ya.
Yine.
Ama korkma ben.
Ana valla kesiyor.
Acımayacak, acımayacak.
Bak bak.
Tamam, tamam.
Hazır değilim abi.
Oğlum hiç canın yanmayacak. Bugün sünnet, yarın deniz.
Ya
Aman kız kesiyorlar. Ay aman bakamayacağım.
Kirve doğru söyler, azıcık ucuzda kesecekler oğlum.
Hazır değilim abi ya.
Oldu da bitti maşallah.
Fatoş, lokum getir lokum.
İnşallah. Oldu da bitti maşallah. Damat olur inşallah. Tamam tamam geçti geçti.
Aman ne güzel Oğlum.
Erkek oldu oğlum.
Geçmiş olsun Ali'ciğim. İlk altınını ben takayım.
Anam şu gudiyi de keseydik güzel olacaktı ama. İtlaf ekiplerini görmüş sokak köpeği gibi kaçtı. Kim bilir nerede anam şimdi valla.
Ne bakarsınız be? Hiçbir sünnet bebesi görmediniz. Abi, abicim Allah rızası için bir telefon edebilir miyim? Sonra param veririm. Param yok şu anda.
Al sünnet hediyem olsun sana.
Sünnet hediyem olsun. Allah Allah ya.
Geçmiş olsun maşallah. Ah canım benim.
Gözün aydın kız
Çok tatlı ya.
Hadi yatıralım şunu.
Oy oy oy.
Hadi gel gel yatıralım.
Haydi yatıralım haydi.
Hadi yatıralım. Hay ya.
Anam el kadar bebeği kestiler be.
Çok tatlı ya.
Yazık ona be aman hadi. Üf valla.
Elga.
Ne valla fena oldum.
Gudik mi arıyor dedin? Bete! Gudik arıyormuş ha.
Gudik arıyormuş abi.
Konuş.
Aç aç Nerede olduğunu öğrenmeye çalış.
Aç, aç, aç.
Sakın renk verme ha.
Alo Gudik.
Elga, sevdiceğim, bal böceğim. Dondum ben burada. Ne olur yardım et Elga.
Nerede olduğunu öğren.
Ha.
Neredesin Gudik?
Yanında kimse yoktur değil mi? Telefon temiz yani, dinlemez.
Yok yok kimse, yok.
Kimse yok, yok, ha.
Ben yalnızım, evdeyim.
Ay, aferin sana.
İyi öyleyse. Şey, Paşabahçe sahildeyim ben Elga. Bana biraz elbise getir. Neden? Çünkü bir taraflarım dondu soğuktan. Çok soğuk buralar.
He. Tamam tamam Gudik, sen merak etme, ben hemen geliyor oraya. Hı hı. Bay bay.
Nerede?
Neredeymiş?
Paşabahçe sahilindeymiş.
Ha? Ne duruyorsunuz ulan, hemen gidip yakalasınız da be.
Hadi hadi hadi.
Bir dakika saçmalamayın ya.
He.
Ne?
Plansız programsız gidersek yine elimizden kaçıracağız.
E ne yapacağız abi?
<laughs> Benim çok güzel bir planım var abi. Bu sefer Gudik elimizden kaçamaz.
Anlat ulan, anlat anlat.
Şişt, bana bak sen Ferhat sakal takacaksın. Arabayı kullanacaksın.
Ne?
Çekmediğim dertler, çile kalmadı.
Allah Allah
Feryatsız gündüzüm, gecem olmadı.
Bak orada orada.
Ağlamadık sokak, köşe kalma. Ah Elga.
Gudik gel gel gel.
Elga, Elga'm çok özlemişim çok. Dondum.
Gel takside giyin hadi.
Giyineyim evet. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Abicim şu içeride bir giyineyim be abi.
Oo, tabii dostum gel giyin. Gel arkada giyin.
Büyük şey.
Gel gel. Geç gel.
Aç aç aç. Bacağını aç, bacağını aç.
Tuttum abi tuttum.
Korkma Gudik korkma.
Aman olur inşallah. Oldu da bitti. Aşk. Tamam mı? Allah.
Yaktın beni be teyze.
Konuşma be soğan erkeği. Sayemde erkek oldun.
Sayın seyirciler, İstanbul Polisinin Çemberlitaş'ta oteline yaptığı baskında yirmi yabancı uyruklu hayat kadını yakalandı. Yapılan açıklamada operasyonların artarak devam edeceği belirtildi.
Kardeşim Allah aşkına gitmeyin ya. Bizim bir suçumuz yok ki.
Vay be, cıfırlara bak. Süper. Neredeymiş o otel teyze? Adresi falan verdiler mi?
Sana ne otelin nerede olduğundan? Erkek oldun hemen kötü karılara mı konuşacaksın? Konuşma kararım senin, otur oturduğun yerde.
Yanlış anladım be teyze. Ben sormadım. Ali sorar.
Hadi.
Gudik bak kim geldi.
Beni satan insanlarla işim olmaz benim.
Aşk olsun Gudik. Ben senin iyiliğin için yaptı. Hem papa beni sünnetsiz birisine vermez ki.
Hem sen azıcık delikanlı olsaydın bir tarafım acıyacak diye sünnetten korkup kaçmazdın.
Aha.
E kızcağız da seni ihbar etmezdi. Değil mi Şahane?
Evet.
Ne korkması be? Allah'tan başka kimseden korkum yok benim.
Tabii, tabii. Çok doğru, çok doğru.
Açıymış. Acı benim göbek adım be.
Hadi be.
Al bakalım Bay Acı.
Sağ ol Ali Şedir.
He?
Abi bir izin versene. Çaylar geldi.
Oo.
Ay bir sehpa yok mu? Nereye koyayım şunu?
E tepsi şöyle bırak, herkes kendi eline alsın.
E alsın, öyle yapalım.
Tam üstüne koydun. Tam üstüne koydun.
Kız Fatoş sen deli misin divane misin? Olan yeri kesildi be. İnsan şu tepsiyi alır şuraya koyar.
Dinle dinle. Sana okuyorum sana. Sana diyorum. Kaynanayı atmalı, kaynar kazan atmalı. Yandım gelin dedikçe, yandım damat dedikçe altına odun atmalı. Yandım damat dedikçe altına odun atmalı.
Canım oğlum söyle söyle.
Başlık ister kaynana, gözü doymaz kaynana. Vay bana vay bana, vay bana vay bana, gözün doysun kaynana. Vay bana vay bana, gözün doysun kaynana.
Hayrola Rıza? Gudik nerede? Niye gelmedi çalmaya?
Şey patroncum. Hani sen meyhaneye Ali işte Cemil'in sünneti için vermiştin ya. Sen gelmedin. O gün Gudik de sünnet oldu şipşak. <laughs>
Koskoca adam bu yaşta sünnet mi olurmuş? Sen beni salak mı zannettin? İnsan başka iyi bir yalan bulur.
Yeminle doğru söylüyorum patron ya. Aa.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
<laughs>